Bir milyonu aşmış ve büyük şehir olmuş bir Aydın'dan bahsediyoruz. Artık Aydın'daki tüm vatandaşların ve aynı zamanda bizim üyelerimizin hizmet alma noktasında kamu kurum ve kuruluşlarının tümünün temsilciliklerinin Aydın'da tesis edilmiş olduğu bir ortamın e, mevcut bulunması gerekmekte. Bir örnek vermem gerekirse medikal sektöründeki üyelerimizin kestikleri faturaların bedellerini alabilmeleri için Aydın'da bulunmadığından dolayı Sağlık Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğü'nün İzmir'de olması alacakları fatura bedellerinin kırk beş gün ve altmış gün vadeyle daha uzun sürede alabilecekleri bir ücret. Çok küçük bir örnek. T S E'nin Aydın'da olmaması bir sorundu. Biz bunu çözmeye gayret ettik. Kendi imkanlarımızla çözdük. Bunun dışındaki tüm kamu kurum ve kuruluşlarının temsilciliklerinin tam ve hazır olması gerektiğini Aydın'da ifade ediyoruz. Bu noktada e, sağ olsunlar Sayın Milletvekilimiz Mehmet Erdem Beylerin de bu konuyla ilgili çok açıklamalar olmuştu. Yeni S G K binasında arşiv çalışmasıyla beraber bu hizmet birimini biz sizlerden e, talep ediyoruz.